Bugün konu ne?
Bugünün konusu biraz zor. Fonlardan nasıl daha çok kazanabiliriz?
Fonlardan daha çok nasıl kazanırız? <laughs> Zor. Fonlardan daha çok para yapmanın yolu. Rakibim fonlar ve ben fonlardan daha çok kazanmak istiyorum. Şimdi peki fonlar ne kadar kazanıyor? Önce bunu bir ortaya koyalım. Fonlar ne kadar kazanıyor? Şimdi TEFAS'ı açtığınız zaman, TEFAS'ta işlem gören fonlara baktığınız zaman Türk lirası bazında 20-25 katlar göreceksiniz. Dolar bazında bakarsanız 5 yıllık periyoda yıllıkta %40 falan göreceksiniz dolar bazında son 5 yılın. Yani %30, %40 kazanmış o en üst seviyeye oynayan ilk 3'teki fonlar. Şimdi biz istiyoruz ki bunlardan da daha çok yapalım. Nasıl yaparız? Şimdi öncelikle şunu bir bilmek lazım. Daha uzun vadede bu fonlar bu kadar kazanamayacaklar. Yani bir fon böyle %40 ortalamayla 15, 10 yıl, 15 yıl, 20 yıl yatırım yapmayacaklar. Çok büyük ihtimalle. Peki ne kadar kazanacak bu fonlar? Yani Türkiye'de o top seviyeye oynayan fonlar ne kadar yapacaklar uzun vadede? %10 ila 15 arası dolar bazında gayet makul. Şimdi biz bunlardan da daha çok kazanmak istiyoruz. Ne yapsak daha çok kazanabiliriz? Elimizdeki sermayeyi daha çok büyütebiliriz. İlk aklıma gelen şey öncelikle borsayı bir kenara bırakarak gerçek hayatta bir şeyler yapabilir miyiz acaba? Ne olabilir? İşte kuzenin salep yetiştiriyordur, yetiştirecektir. Onunla beraber o işe girmek. Onun girdiği işe sermaye yatırmak. İşte köşede bir tane bakkal vardır. Oğlunu evlendirecektir. Para lazımdır. Para arıyordur sağdan soldan. Onunla ilişkiyi iyi tutup o bakkala ortak olmak. Çünkü gerçek hayatta yapacaklarımız borsada yapacaklarımızdan daha büyük yüzdelerle bize dönüş sağlayabilir. Tabii yine prensipler belli. Bildiğin işe gir ya da bilebileceğin işe gir. Mesela kuzenin bir şey işe giriyorsa onun kesin işi bildiğinden emin ol. Değil mi? Salep yetiştirecek. Tamam, o salebi yetiştirdin de hadi sat bakalım bir. Satabiliyor musun? Yetiştirmiş gibi yap bakalım gibi. Yani gerçek hayattaki işlere yönelmek. Eğer fona karşı alfa yaratacaksan gayet makul bir strateji. Peki başka ne yapılabilir? Şimdi ben bu fonların %10 ila 15 arası uzun vadede yapacaklarını biliyorum. Tamam. Aklıma gelen başka bir şey şu. Başka bir fon alırım. Tamam. Yani o fonu geçecek başka bir fon alırım. İşte ilk aklıma gelen Berkshire, değil mi? Warren Buffett'ın yönettiği Berkshire. Ne kadar yapıyor yıllıkta? %20-25 arası yapıyor. Otururum. Tamam. Vergisel hesaplamalarımı yaparım. Eğer Warren Buffett %25 yapmaya devam ederse ben vergileri ödedikten sonra acaba bana yüzde kaç kalıyor? Buna bakarım. Şimdi son 5 yılda bizim Türkiye'deki fonlar %30'lar falan yaptılar ama rüzgar biraz arkadan esiyordu. Daha önceki videolarımda da söyledim. Bizim borsamız hep böyle böyle güzel güzel çiçekli böcekli geçmeyecek. Yani o %30'lar 35'ler falan şimdilik öyle. Son 5 yılda öyleydi. Süreyi biraz daha 15-20 yıl uzatınca zor. O yüzden ne yaparım? Bir oyun oynayacaksam Warren Buffett'ın üzerine oynamayı düşünebilirim. 2 yıl belki bir Türkiye'deki bir fon Berkshire'ı yenebilir.
Tamam, 2 yıllığına denk gelir. Şans olur, bir şey olur. Yani borsa ve yatırım birazcık böyle tavla gibi. Tamam mı? Esasen tavla oynuyorsun. İçinde bir belirsizlik var. Zarlar. Zarlar gelmeyebilir. Ama uzun vadede tavlayı bilen daha çok kazanır. Tamam yani sen mesela dünya tavla şampiyonluğu bir maçlığına, bir elliğine yenebilirsin. Maç değil. Bir elliğine yenebilirsin. Zarlar öyle bir denk gelir ki dünya tavla şampiyonluğu yenebilirsin. Bir elliğine. Ama bir maça gelirsek yani 5'te biter dersek ha artık yenemezsin. Değil mi? İşin içinde şans da olsa o şansı o kişi daha iyi kullanabiliyor. Dünya tavla şampiyonu. Senin açıklarını daha iyi değerlendirebiliyor. İşte sen zarlar toplamanın 7 gelme olasılığının maksimum olduğunu bilmiyorsun. Sen 7 kapısına pulu koyuyorsun. Adam böyle çat diye 7 atıyor vesaire. Ama adam bunu biliyor. İçgüdüsel olarak biliyor. Değil mi? Süreyi uzattığımız zaman artık senin tavla şampiyonuna karşı kazanma imkanın yok. Hani bu yüzden böyle yatırım biraz tavla işi gibi. Satranç gibi değil. Satranç sadece hesap kitaptır. İçerisinde belirsizlik yok. Biliyorsan ve daha iyi bir reytinge sahipsen büyük ihtimalle yeneceksin. Yani sokaktan rastgele birini çevirip Magnus Carlsen'i yenmesi neredeyse imkansız. Tavlada ortalama bilen birisi denk getirip bir maçta kazanabilir. Her ne kadar Warren Buffett çok daha büyük para yönetiyor da olsa. Çünkü Warren Buffett'ın şirketleri dolarla kazanıyor. Warren Buffett'ın sahip olduğu şirketlerin bazıları borsaya açık bile değil. Değil mi? Veya alt firmanın alt firması. Erişimi yok kimsenin. Dolayısıyla Warren Buffett daha iyi yapabilir. Çeşitlendirecek mi? Tamam, Warren Buffett çeşitlendirsin. Benim yerime o çeşitlendirsin daha iyi. Aklıma gelen ikinci şey bu. Bakın dikkat ettiyseniz böyle kafa kafaya girmeye çalışmıyorum fonlarla. Önce kafa kafaya girmeden acaba kazanabilir miyim oyunu? Çünkü oyunu kazanmamın koşulu ne? O fonlardan daha çok getiri elde etmek. Bunun için ille savaşa girmeme gerek yok. Belki savaşmadan da kazanabilirim. Önce bu opsiyonları değerlendirmeyi düşünüyorum. O yüzden dedim mesela işte gerçek hayattaki işlere bakarım. Çünkü gerçek hayattaki işlerde fon benimle savaşamaz. Fon gelip o bakkala ortak olamaz. Fon gelip işte o salep işine örnek veriyorum, atıyorum, ortak olamaz. Ama ben olabilirim. Ama tabii bu videoyu bunlar için izlemiyorsunuz. Ben şeyi biliyorum yani asıl tamam biz bir fonla kafa kafaya girdiğimizde nasıl kazanırız? Aslında bunu duymak istiyorsunuz. Peki şimdi bakın, ikili rekabet edilen durumlarda stratejiler, aslında uygulanması gereken stratejiler temel olarak belli. Ne bu? Bakarsın rakibine. Rakibinin güçlü olduğu alanlar nereler? Zayıf olduğu alanlar nereler? Senin güçlü olduğun alanlar neresi? Zayıf olduğun alanlar neresi? Ve rakibin nerede zayıfsa hep oradan vurmak istersin. Rakibinin seninle mücadele etmek istemeyeceği yerlere getirirsin savaşı. Daha önceki videolarda şey diyordum değil mi? Fonları fillere benzetmiştim. Bir fille eğer bir strateji savaşına, bir rekabete girmek istiyorsam ne yaparım mesela? Denizdeki balığı kim daha iyi avlar? Fille bunun üzerine rekabete girmek isterim. Çünkü fil denizde çok rahat edemez. İş balık avlamaya gelince file karşı avantajım olabilir. Karada rekabet edeceksem rakibim de köpek balığıysa o zaman da şöyle rekabet etmek isterim. Kim ağaçtaki muzu daha hızlı alır?
Hadi bakalım köpek balığı, yarışalım. Yani rakip nerede zayıfsa ben orada oynamak isterim oyunu. Şimdi şöyle fonlara bir bakalım. Fonlar nerelerde zayıf? Birincisi fonun hem güvenliği hem aslında güçlü yönü bu, hem de zayıf yönü. Çeşitlendirme. Bir fon, hisse ağırlıklı fonlar çok ağır bir çeşitlendirme yapmak zorunda. 15-20 tane şirketi aynı anda tutmak zorunda. Bakın bu şu demek aynı zamanda. Bir fon 13. fikrini de satın almak zorunda. 14. fikrini de, 14. en iyi fikrini de satın almak zorunda. 15. en iyi fikrini de satın almak zorunda. Ama bireysele döndüğümüzde benim böyle bir zorunluluğum yok. Ben istersem 2 tane şirket alırım. 2 tane beğendiğim şirket alırım. İstersem 3 tane beğendiğim şirket alırım. Yani kanunlar bana ille de alacaksın, ille de 15 tane şirket almalısın demiyor. Ha, o zaman oyunu bunun üzerine kurmaya başlarım öncelikle. Yani bir fonun 15 tane şirketi beğenip alması mecbur, zorunluyken ben sadece 2, 3, 5, 5 tane iyi fikri bulup bunların üzerine yoğunlaşırsam benim 5 tane iyi fikir bulmam yeterli oluyor. Fon gidecek 15-20 tane iyi fikir bulmak zorunda. Bir kere bunun avantajıyla başlarım. Yani ne yaparım? Çok ağır çeşitlendirmeye girmem. Tabii yani bir fondan daha yüksek getiriyi hedefleyebilmen için biraz tecrübeli olup işi biraz nasıl döndüğünü anlayabilmek gerekiyor. Yani işi bilmeyen birisi ha 3 tane almış, ha 15 tane almış. İşi bilmeyen birisinin 15 tane alması muhtemelen daha iyi olur. Ama bir fonla yarışabilecek kadar kendimize güveniyorsak burada oynamak isterim oyunu. Tamam bak yine bak fonun zayıflığı. Fon nerede zayıf ben orada oynamak istiyorum. Peki fon başka nerede zayıf? Fonlar çok yüksek likiditeye sahip şirketler almak zorunda. Kıyıda köşede kalmış, hacmi küçük, piyasa değeri küçük olan şirketleri fonlar alamazlar. Çünkü çok büyük para yönetiyorlar. Yani %10'unu bile kaydırsa, diyelim ki fon 3 milyar lira yönetiyor. %10'unu bile kaydırsa 300 milyon TL eder. 300 milyon TL'yi enjekte edebileceği bir hisse bulmak zorunda. Ama bireysel yatırımcının elinde daha düşük miktar olduğu için bireysel yatırımcı belki 30 milyon TL enjekte edebilecek bir hisse bulsa onun için yeterli. Yani biraz daha sığ hisselere yönelebilirim. Yönelirim, kesin öyle yapmalıyım değil. Bu benim opsiyonum. Fonun sahip olmadığı ama benim sahip olduğum bir opsiyon bu. Zaten ne istersin? Elimde seçenekler olsun. Ben canım ne zaman ne isterse o seçeneği uygulayayım. Bakın fonun başka bir dezavantajı işte bu. Fon bazı hisselere giremez. Bazı fonlar uygun görse de giremez. Bu da kamuoyu baskısından geliyor. Yani Peter Lynch bir konuşmasında şey diyor. İnsanlar diyor, bu fon yöneticilerinden bahsediyor. Fon yöneticileri diyor kazançlı ama adı duyulmamış A şirketindense Intel'de para kaybetmeyi yeğlerler diyor. Tamam yani. Çünkü hesap veremezler diyor. Yani gidip A şirketine yatırım yapsa ve işler iyi gitmese hesabını veremezler. Bu tarafta abi Intel'e yatırım yaptım olmadı ne yapayım yani deyip sıyrılabilir diyor. Bu yüzden diyor böyle kenarda köşede kalmış, çok bilinmeyen, sürekli tartışılmayan, çok videoları dönmeyen şirketler Burada cevherler var diyor. Ne kadar çok taşı kaldırırsan, ne kadar çok şirketi incelersen, ne kadar çok şirketi analiz edersen bu cevherleri bulma olasılığın artar diyor. O yüzden buralara gitmek mantıklı diyor. Ki Peter Lynch de esasen stratejilerinden bir tanesi bu. Çok göz önünde olmayan, hatta belki sıkıcı diyebileceğimiz işlere gidip onları bulmaya çalışıyor. Tabii stratejilerinden bir tanesi bu. Şimdi biz dönelim fonlara tekrar. Bizim bireysel olarak yapabilip fonların yapamayacağı başka bir olay daha var. Nedir o? O da şu. Ben fonu satın alabilirim ama fon benim şirketimi satın alamaz. Çünkü bilmiyor. Ama ben fonun hangi şirketi aldığını biliyorum. Şirketi geç, direkt fonu satın alabiliyorum ben. En kötü durumda fonları alırım. Fonlarla kafa kafaya. Ben kazanmamış olurum. Fon da kazanmamış olur. Kafa kafaya getiririm. Ama peki ya ben bazı durumlarda fonlardan daha çok kazandırabilecek hisselere dair bir iddiam varsa, yani örneğin ben şu anda dedim ki A, B, C şirketi çok iyi. Hemen bu A, B, C şirketini satın alabilirim. Fon benim bu A, B, C şirketini satın aldığımı bilmediğinden dolayı ben diyelim ki buradan iyi bir gelir elde ettim. Bu A, B, C şirketinin fiyatı beklediğim yere geldi. Satışımı yaptım ve şu anda yatırım yapacak bir şey bulamıyorum. Ha bak işte şu anda, bu anda ben gidip fonu satın alabilirim. Yani işin özü, bir eğer şirkette ben bir iddiam varsa onu satın alırım. İddiam bittiği anda, iddiam ortadan kalktığı anda fona dönerim. İddiam varken şirketi alırım, iddiam yoksa fona dönerim. Eğer iddialarımda genel olarak haklıysam fondan da daha çok yüksek getiri yapmış olurum. Çünkü ben o iddiamın üzerine oynarken zaten fondan daha iyi getirebileceğim iddiasıyla onu aldığım için dolayısıyla ortalamada fon %12 mi yaptı? Tamam, ben demek ki %16 yapacağım. Sadece bunu yaparak. Yani birkaç tane sektörü ben çok iyi bilirsem, bak başka bir yere geldik şimdi. Birkaç sektörde uzmanlaşabilirsem, çok iyi bilirsem o sektörün dinamiklerini, o sektörde nasıl işler döner, rekabet nasıl, bunu bilebilirsem o sektörde açık gördüğüm anda değerlendiririm fırsatı. O açık ortadan kalktığı anda fonlara dönerim. Ve nihayetinde yine fonlardan yüksek yapmış olurum. Bu uygulayabileceğim stratejilerden bir diğeri olur. Bakın dikkat ettiyseniz hep böyle fonların yapamayacağı şeyler üzerinden gidiyorum. Çünkü rekabet stratejisi bunu gerektirir. Savaş Sanatı diye bir kitap var Sun Tzu'nun. Uzun yıllar önce yazılmış bir kitap ama bir şaheserdir. Yani böyle kafa kafaya rekabette esasen bir savaş kitabı. Savaş stratejilerini anlatıyor. Ama aynı stratejiyi alıp başka alanlarda da kullanabiliriz. Okumadıysanız mesela o kitap çok güzeldir. Burada anlattığım şeyler de esasen biraz bu savaş stratejileriyle alakalı. Yani az önce bahsettiğim işte o kendi alanımda oynamak isterim olayı o kitapta anlatılıyor. Kendi istediğim zaman savaşmak, rekabet etmek isterim. İstemediğim alanda istemem. O kitapta geçiyor.
Bunun gibi birçok esasen strateji kitabında da geçer. Şimdi son dediğim maddeyi biraz daha açmam lazım. Yani bir fonun yapısı genel olarak şöyledir. Her sektörü biraz biraz bilmeli. İşte araba sanayisinde biraz bilmeli, demir çelik biraz bilmeli, biraz seramik bilmeli, birazcık hizmet sektörünü bilmeli, birazcık banka bilmeli, birazcık sigorta bilmeli. Biraz onu, biraz onu, biraz onu, biraz onu. 50 tane sektör var kardeşim. Dolayısıyla fonlar her şeyden biraz biraz bilir. Ben ne üzerine oynamak isterim böyle bir durumda? Ben belli başlı birkaç tane sektör, kendimin güçlü olduğu sektör belirleyeceğim. Bunların üzerine çok derin bilgi sahibi olacağım. Yani mesela işte havacılık mı? Ben havacılığı çok iyi bileceğim. Havacılıktaki rekabet nasıl gerçekleşiyor? Havacılıktaki maliyetler nasıl ortaya çıkıyor? Havacılıktaki kar nasıl ortaya çıkıyor? Bunları ben çok iyi bileceğim. Ama sadece işte iki tane ama işte sadece iki veya üç tane sektör. Ama buralarda çok hakimim. İşte bu bana fırsatları, o sektördeki fırsatları görmemi sağlayacak. Mesela işte ben demir çelik sektöründe çalışan bir işçiyim. Örnek veriyorum. Demir çelik sektöründe işlerin nasıl döndüğünü bir fon yöneticisinin demir çelik bilgisinden daha yüksek bilgi sahibi olabilirim. Aklıma takılan bir soruyu hemen ustabaşıma sorabilirim. İşte pazarlama müdürüme sorabilirim. Bir çay ısmarlarım altı üstü. Ya bir iki sorum olacak derim. Muhabbet ederim, şunu yaparım, bunu yaparım. Bilgiyi elde edebilirim. Bir fon yöneticisi buhar kazanı nasıl çalışır? Bakımı nasıl yapılır? Ne sıklıkta bakım yapılır? Bilmiyor olabilir. Ama o buhar kazanının bakımını yapan bensem ben çok iyi biliyorum. Masrafları da çok iyi biliyorum. Gelirin de nasıl oluştuğunu çok iyi biliyorum. Para alınır mı? Kolay alınabilecek bir sektör mü? Tahsilatını yapabiliyor muyum? Bunu da çok iyi biliyorum. Ve dolayısıyla buradaki fırsatları bir fon yöneticisine kıyasla daha erken ve daha doğru kesinlikle bilebilirim. O yüzden buralara giderim. Mesela Peter Lynch bu konuda biraz böyle geyik de olsun diye şey diyor. Mühendisler diyor yatırım yapmaya çalışıyorlar ama diyorlar gidiyorlar biyomedikal şeylere bakıyorlar diyor, araştırıyorlar. Ya sen mühendissin, bir mühendis kafasıyla düşünebilmeyi biliyorsun. Mühendislikle alakalı olan sektörlere, mühendislikle alakalı olan işlere baksana. Öbür taraftan da biyomedikal mezunu adam gidiyor diyor, o da mühendislikle alakalı işleri araştırıp kurcalamaya çalışıyor. Sen de biyomedikal alanında neler döneceğini çok iyi biliyorsun. Sen de o sektörlere, yani güçlü olduğun yerlerde oynasana diyor. Yapacağım şeylerden bir tanesi bu olur. Birkaç tane sektöre çok hakim olayım. Orada fırsat görürsem değerlendiririm. Görmedim, fonlar benim yerime değerlendirsin. Yani kötü durumumdayken ben fonlarla kafa kafaya gideyim ama bazen iyi durumlar oluşacak. O iyi durumlarda da o bildiğim işlerden bildiğim sektörler üzerine oynarım ve neticede genele baktığımız zaman kazanmış olurum. Şimdi başka bir konu. Bakın, hisse senedi yoğun fonlar %80 oranında, portföy %80 oranında sürekli hissede kalmak zorunda. Sürekli hissede kalmak zorunda. Ama bireysel yatırımcı her zaman ve her şekilde hissede kalmak zorunda değil. Bakın bu şey de olabilir. Yani piyasa zamanlamasından bahsetmiyorum. Belki şöyle bir şey olabilir. Biz borsaya yatırım yaparken kenarda bir tane ev gördük. Ya ev normalde 2 milyon. Örnek veriyorum. Tamam, adamın kumar borcu varmış. 2 milyonluk evi 1 milyona satıyorlar. Veya işte benim evi işte ben bir ustayım. İyi parke döşerim. O evin parkeleri yok, şeyi yok. Ama güzel muhitte. Ha bak işte fırsat. Fırsat çıkınca ben borsadaki parayı kaydırıp o evi satın alabilirim. Ve o evi işte düzenlerim, dekore ederim, bir şey yaparım. 3 ay, 5 ay, 6 ay sonra tekrar 2 milyonu 2 katına satabilirim belki. Yani gerçek hayattaki fırsatlardan bahsediyorum. Biz borsa ve gerçek hayat arasında böyle gir çık gir çık yapabiliriz istediğimiz gibi. Fonlar bunu yapamıyorlar. Fonlar hep hissede kalacak. Kaçarı yok. Bu uygulayacağım başka bir strateji olur. Yani şöyle bir şey duyamazsınız değil mi? Bu fon gitti ev satın aldı. Ev öyle bir şey olmaz. Ha ama ben yapabilirim. Bakın fark ettiyseniz bir fonlarla mücadele etmek istiyorsam ne yapmayacağımı söyleyeyim. Fonlarla FK üzerine hesaplamaya girmek istemem. Fonlarla FAVÖK üzü FAVÖK hesaplama üzerine yarışmaya girmek istemem. Fonlarla bir sonraki bilançoda acaba ne gelir? Bunun üzerine hesaplamaya girmek istemem. Çünkü bunlar zaten onların güçlü yanları. Ben adamın güçlü olduğu yanda değil, adamın en zayıf olduğu yanlarda savaşmak istiyorum. Çünkü sıradan normal bir vatandaşın bir fonla bir şirketin gelecekteki bilançosu üzerine rekabet etmeye çalışması biraz zor. O zaman işte denizdeki köpek balığıyla balık avlama üzerine rekabet ediyorsun. Adamın zaten yapmak istediği şey o. Bunu yapmak istemem. Ha bak şimdi burada başka bir strateji daha otomatikmen devreye giriyor. Genel olarak fonlar ne yapmaya çalışıyor? 10 liralık bir şirketi ben 5 liradan alayım diyor. 10 liraya gelince satayım diyor. Bu sattıktan sonra 6 liralık başka bir şirketi alayım. 9 liraya gelince satayım. Fonların genel olarak mekanizması ve yapmaya çalıştığı şey bu. Bak burada başka bir şey daha yapabilirim. Şimdi evet. Diyelim ki fonlar %100 isabetlilikle karar veriyor. %100. Yani her isabeti doğru, her kararı doğru. Hakikaten de 6'dan alıyor 9'a satıyor. İşte 7'den alıyor 10'a satıyor. Hakikaten de doğru bir şekilde yaptığını varsayalım. Varsayalım. Gerçekte böyle değil, değil mi? Biliyoruz. Sonuçta fonlar da hata yapıyor. Ama diyelim ki böyle. Bu durumda dahi bu fonlarla benim mücadele edebilmemin bir yolu var. O da şu. Fonlardan daha uzun vadeli yatırım yapmak. Şey demeye çalışmıyorum. Fonla zaten 10 yıllık yatırım yapıyor. Sen de 10 yıllık yatırım yapıyorsun. Olay bu değil. Şirket bazında fonlardan daha uzun yatırım yapmak. Bakın şimdi biraz şaşıracağınız bir şey söyleyeyim. Fonlar esasen uzun vadeli yatırım yapmıyorlar.
Türkiye'deki fonlardan bahsediyorum. Fonlar sürekli bir attan diğerine atlıyor, bir attan diğerine atlıyor. Yani yapmaya çalıştıkları şey az önce söylediğim gibi 6'ya alayım 10'a satayım. 7'ye alayım 9'a satayım. Bunun üzerine gidiyor. Fonlardaki hisselerin dönüş hızına baktığınız zaman çok hızlı alıp sattıklarını göreceksiniz. Aylar mertebesinde ortalama. Şimdi aylar mertebesinde. Yani bu aslında şunu gösteriyor bize. Evet 6'ya aldı ama piyasanın 6'dan o firmanın hak ettiği değer 10'a gelmesi için diyelim ki 12 ay gerekiyor. 12 ay. Yani bir yıl onu bekliyor. Bak burada şöyle bir strateji uygulayabilirim. Fonların ağırlıklı ortalama kazancı ne? %10 ila 15 arası değil mi? Eğer ben senelikte ortalama %10 ila 15'ten daha yüksek büyüyebileceğini düşündüğüm bir şirketi ortalama hatta belki birazcık yüksek fiyattan dahi alsam ve o hisseye, o şirkete yeterince zamanı verebilirsem overall'da yani ortalamada o fondan daha çok para yapabilirim. Yani bir şirket %20 %20 üstüne koya koya gidiyorsa ve eğer bir fonun ortalama döndürme süresi 12 aysa, değil mi? Tamam bazen 8 ay ama bazen 15 ay. Piyasa gelmedi yani o fonun istediği seviyeye, fiyata. Dolayısıyla bekliyor. Bak bu zamanı fon o fiyatın oraya gelmesi için bekliyor. Belki benim seçeceğim şirketler o 10, 12, 15 aylık süreçte o fonun getirebileceğinden, piyasanın reaksiyon süresinden daha güzel işler yapabilir. Buraya oynayabilirim. Bu gözlemlediğim kadarıyla Türkiye'deki zaaflardan bir tanesi. Gerçekten uzun vadeli yatırım yapılmıyor. Yani bu biraz şaşırtacak sizi ama öyle. Bunların sebepleri var. Biraz konuşuruz ileriki videolarda. Şimdi çok dağıtmak istemiyorum. Ama fonlar hakikaten, hisse senedi fonları hakikaten böyle çok uzun yıllar vadeyle yatırım yapmıyorlar. Yani bir şey hani hep anlatılıyor işte uzun vadeli yatırım, uzun vadeli yatırım. Fonlar öyle yapmıyor işte. Fonlar alıyor ve satıyor, alıyor ve satıyor. Yani biraz daha spekülasyon yapıyor esasen. Bak işte biz başka bir strateji uyguluyoruz. Bunun anti stratejisini uyguluyoruz. Daha uzun vade. Ortalama 12 ay tutuyorsa tamam, ben o zaman ortalamada 5 yıl tutacağım. Tamam. 5 yıl tutacağım ve bu 5 yıl içerisinde yatırım yaptığım şirketin güzel şeyler yapmasını bekleyeceğim. Ya da güzel şeyler yapmasını beklediğim şirketlere yatırım yapacağım. Çünkü o fonun beklenti değeriyle piyasa değerinin birbirine uyuşması için gereken süre benim şirketimin güzel işler yapması için gereken süreden daha uzun olabiliyor. Bunu oynayabilirim işte. Geçen gün bir tane fonun yöneticisi Twitter'da şöyle bir şey dedi.
Dedi ki biz dedi 2013 mü 2014'te mi ne Ford almıştık dedi. Baktığımız zaman dedi Ford'un getirisi bizim ortalama getirimizden daha yüksek olmuş. Halbuki o hisseyi hiç satmamış olabilirdik. Bakın bir fon yöneticisi söylüyor bunu ha. Yani bu strateji hakikaten işini doğru yapan bir firmada fonun o kadar bilgi, emek ve tecrübesinden daha iyi çalışabiliyor. Şirketten şirkete değişir mi? Değişir. Zamandan zamana göre değişir mi? Değişebilir. Ama fona karşı avantajım olabilecek yer burası. Hep böyle kaçak dövüşlük şey yaptık. Allem ettik, kullem ettik, öyle yenmeye çalıştık fonları. Dedim ya fonla FK anlamında kafa kafaya girmek istemem diye. Hangi durumda hakikaten ben kafa kafaya girerim fonla? Yani bir denizle köpek balığıyla ben balık avlama üzerine hangi durumda rekabet edebilirim? Eğer altında balıkçı teknesi varsa. Bak o zaman köpek balığından daha çok balık avlama üzerine rekabet edebilirim. Altında balıkçı teknesinin olması ne demek? Fon da mesela diyelim ki demir çelik sektörüyle ilgileniyor. Ben de ilgileniyorum. Ama ben demir çelik üzerine fondan daha çok biliyorum. Ha, bak o zaman işte demir çelik üzerine fonla kafa kafaya rekabet ederim. FK mı? Kafa kafaya rekabet etmek isterim. Çünkü altımda denizci teknesi varsa, savaştığım alan benim hakimiyetimdeyse, ben hakim noktadaysam bak o zaman rekabet etmek isterim. Çok derin bildiğim bir sektör vardır. Bak şimdi gel. Şimdi kafa kafaya gelebilirim seninle. Ama ancak ve ancak ne zaman bu durum gerçekleşiyor? Bir sektörde ben fondan çok daha iyi bilmek zorundayım. Ama bilmediğim durumda olabilir. Yine sıkıntı yok. Bak bilmemem beni nötrlüyor. Ne yapacağım? Gidip tekrar fon alırım. Hiç sıkıntı yok. Bildiğim noktada avantaj bendeyken yüklenirim. Avantaj bendeyken kullanıyorum. Avantaj benden çıktığı anda, nötre döndüğüm anda fondan devam. Tabii şimdi burada başka bir şeyler daha var. Az önce dedim işte yabancı bir fon alabilirim diye. Şunu da yapabilirim. Eğer fonların gerçekten yatırım stratejilerini ve tarzlarını takip ediyorsanız her fonun kendine has bir yatırım stratejisi vardır. İşte kimisi net aktif değere göre yatırım yapar. Kimisi bilançoya göre yatırım yapar. Kimisi fiyatlama mekanizması üzerinden yatırım yapar. Mesela benim eğer önümüzdeki süreçte ben borsanın aşağı doğru gideceğini bekliyorsam o zaman net aktif değer üzerine yatırım yapan fonlara giderim. Eğer ben borsanın yukarı çıkacağıyla alakalı görüşlerim varsa o zaman belki bilançoya göre, belki trende göre hareket eden fonlara yatırım yaparım. Yani iyiyken daha çok kazanan, kötüyken daha az kaybeden fonlar. Sonuçta ben fonları satın alabiliyorum. Bunu unutmuyorum. Ben fonları satın alabiliyorum. Fon beni satın alamıyor. Yani bu avantajı köküne kadar kullanırım. Fonlar arasında geçiş yapabilirim. Ha tabii bu da biraz bilgi gerektiriyor. Fonların nasıl hareket edeceğini bilmek gerekiyor vesaire. Şimdi bu videoda çok taktik olaylara girmedim. Hani mesela geçen videoda biraz değinmişim değil mi? İşte gayrimenkuller ve bankalardan biraz uzak durmak falan lazım diye. Bunların biraz daha sebeplerini anlatırım önümüzdeki videolarda. Ama bu bir strateji videosu olsun.
Abi bu arada 25.000 aboneye geçtik biz. Kutlamıyor muyuz?
Ne yapayım, pasta mı keseyim?
Pasta keselim.
<laughs> Tamam, abone olmayı unutmayın. 25.000, 25.000 de büyük sayı be.
Büyük büyük. Hedef kaç? Sene sonu?
Bir sene sonra mı?
Bir sene.
Tamam.
Tam yani sene sonunda.
Tamam, bir senede 25 olduk. Bir %100 daha koyalım.
50.
50 olsun.
Tamam, peki izleyiciler şeyden haberdar mı?
Ne?
Dikey formatlardan, kısa formatlardan.
Dikey format ne? Ha, short.
YouTube'da shortslardan.
Ha, bu şey yapacağız. Ufak ufak şeyler planlıyorum şimdi. Böyle shorts gibi bir dakika, işte bir dakikada FK. Anlat bakayım hadi. Bir dakikan var. İşte bir dakikada FAVÖK. Anlat bakalım bir dakikada FAVÖK. YouTube'da, Instagram'da vesaire bunları yayınlayacağız.
Bir de yorumlarda şeyi okuyorum sürekli. Üyelik, yani üyelik diyorum, eğitim. Bunu düşünüyor musun? Yoksa şu anlık askıda mı?
Düşünüyorum ama azıcık kafamı toplamam lazım onun için. Azıcık gezeceğim ondan sonra.
Verim anlamında mı? Yoksa zaman anlamında mı?
Şu an yapmak istemiyorum <laughs> anlamında.
Tamam.
O ileride. Ama yapacağım. O şeyim tamam.
Tamam, bir de şey yapalım. Sürekli yorumlarda geliyor, bir soru cevap videosu yapalım.
Nasıl yani? Nasıl yapacağız onu?
İnsanların merak ettiği şey oluyor. Yazarlar, ben yorumlardan seçerim. Sana sorarım. Hem video çekmiş oluruz. İnsanların merakları da gider.
Olur. Tamam. O zaman yorumlarda soru sorarsanız onlara böyle bir soru cevap gibi video planlıyoruz. Tamam.
Tamam. Bu kadar. Bir de şuradan abone olmayı unutmayın.
İyi, okey. Bir de abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.